Merhabalar, ben Klasikhocacom'dan Cemal Hoca. İkinci gün soru çözüm videosuyla karşındayım. İsim çekim ekleriyle ilgili sorularımıza ne yapıyoruz? Lafı hiç uzatmadan başlıyoruz sevgili öğrencim. Hemen ilk soruyu şöyle biraz ben daha rahat okuyabilmek için yaklaştırmak istiyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcükteki ineki ötekilerden farklı bir görevde kullanılmıştır? Hemen konu anlatım videosunu hatırlıyoruz. Konu anlatım PDF ders notumuzu da açıyoruz. Lütfen PDF ders notları en azından sen soru çözerken senin yanında mutlaka bulunsun. İnekinin Türkçe'de iki tane görevi vardır. Ya isim tamlaması kurar, ilgi hali ekidir bu. Ya da ne yapar? Senin anlamına gelen iyelik eki olur. Bunları sana ne demiştim? Konu anlatım videosunda anlatmıştım. O zaman ne yapacağız bu soruda? Hangisi senin anlamı da kullanılmış, hangisi tamlama kurmuş, dolayısıyla ilgi durum eki olmuş diye bakacağız. Ama bak bunu şöyle yapamayız. Hocam şunların hepsinin başına senin getiriversek olur mu? Senin öğrencilerin, senin ağacın, senin koltuğun, senin kitapların, senin caddenin. Olmaz, senin getirmeyeceğiz. Tamlama kurup kurmadığını kontrol edeceğiz. Öğrencilerin bir kısmı hocam, öğrencilerin bir kısmı isim tamlaması kurdu. Dolayısıyla bu ilgi. Bunu eledim. Ağacın yaprakları yine isim tamlaması kurdu hocam. Biliyorsun ilgi hali eki belirtili isim tamlaması kurar. Neyin yaprakları? Ağacın. Neyin bir kısmı? Öğrencilerin gibi. Koltuğun üzeri yine isim tamlaması kurdu. Eledim. Caddenin sonu yine isim tamlaması kurdu. Elediğim Denizli'yi işaretledim. Elediklerim ilgi hal ekidir. Denizli ise senin anlamına gelen iyelik ekidir. Senin kitapların gençler arasında da çok fazla okunuyor. Peki geçtim yeni soruya. Bu parçada numaralı sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş bana. B şıkkına bakmanı istiyorum. Türemiş yapılı mı diye kontrol etmemizi istiyor. Artık sorularda diğer konularla ilgili şıklara da yer veriyorum. Biz türemiş yapıyı nerede öğrendik? Birinci günde öğrendik. Eğer bir kelime yapım eki almışsa biz ona türemiş kelime diyorduk. Türemiş yapılı demek de aynı şey sevgili öğrencim. Peki ben o videoda demiştim ki fiilimsiler özellikle çeldirici olarak kullanılır. Fiile benzeyen bir sözcüğün altı çizildiyse sen onu hiç düşünmeden türemiş kabul et demiştim. Bak geldiğinde sözcüğü bir fiilimsidir. Fiile benzeyen bir sözcük hocam bu. Dolayısıyla bunu direkt türemiş kabul ediyorum. Üzerinde düşünmüyorum. İyelik eki, bulunma hal eki, tamlayan eki, geniş zaman eki demiş. Geniş zaman ekini biz nerede öğreneceğiz? Bunu da 3. günde öğreneceğiz. Hiç merak etme. Geniş zaman ekinde ben sana söyleyeyim. R ekidir. Fiile gelen bir ektir.
Akardı derken şuradaki R eki hocam. Bunu da eledim ben senin için. Şimdi birinci sözcük iyelik eki almış mı? Bulunma hal eki almış mı? Üçüncü sözcük. Dördüncü sözcük tamlayan eki almış mı diye bakacağız. Bunları yapabilmek için tamlayan ekinin ilgi hali eki olduğunu ve bunun in eki olduğunu ve tamlama kurduğunu hemen böyle benim gibi yanına yazabiliyor olman lazım. Zamanla bunlara alışacaksın ve ezberleyeceksin. O yüzden ders notun sürekli yanında olacak. Tamlayan eki neymiş diye ders notundan bakacaksın. Bu soruyu öyle çözeceksin. Ders notundan kopya çekmek serbest. Bol bol kopya çek, yeter ki öğren. Bulunma hal eki deyince aklımıza ne gelecek? Bulunma hal eki deyince aklımıza D gelecek. Mesela 3'e bir bakalım. Bakın karma dil bilgisi soruları her zaman çok kolaydır cevapları. Üçüncü sözcükte bulunma hal eki demiş. Bulunma hal eki D. Üçüncü sözcüğe gittim. D'yi görebiliyor muyum? Göremiyorum. O zaman cevabım bu. Bitti. Bu kadar basit. Peki hocam birinci sözcüğün iyelik eki aldığını ben nasıl kanıtlayabilirim? İyelik eki neydi? İşte evim dediğimiz zaman iyelik eki oluyordu. Evimiz dediğimiz zaman iyelik eki oluyordu. Evin dediğim zaman iyelik eki oluyordu. Ama ÖSYM bana neyi soruyordu? İsim tamlamasının içine gizlenmiş iyelik ekini soruyordu. Ne mevsimi? Yaz mevsimi. İyelik eki bulurken tamlama kontrolünü mutlaka yapacaksın. Belirtisiz isim tamlaması olduğu için burada iyelik eki var. Şurada da güneşin ışıkları yine tamlama kurduğu için tamlayan eki var diyoruz. Seninle hemen yandaki soruya geçiyoruz. Numaralı cümlelerin hangilerinde altı çizili ekler sözcüğe aitlik, sahiplik anlamı katmaktadır? Yani neyi soruyor? İyelik ekini hocam. Peki lütfen bakar mısın? Ekler hangisi? İneki, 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 ineki. Yani şu birinci sorudakine benzer bir soru hocam. İnekinin görevini bulmanı istiyor. Hangisi tamlama kurdu? Hangisi senin anlamında kullanıldı? Kitabın sayfası tamlama kurdu hocam. Dolayısıyla iyelik eki yani senin anlamına gelen ek burada yok. Tamlama kurduğu için bunu ne yapıyorum? Eliyorum. Sözün büyüsü tamlama kurdu hocam, eliyorum. Dilin değil diyor. Dilin, senin dilin. Dilin değil. Bak tamlama kurmadı hocam. Dolayısıyla cevabın bir tanesi bu olmak zorunda. Ne yolu? Aklın yolu tamlama kurdu hocam. Neyin büyüsü? Sözün büyüsü. Neyin sayfası? Kitabın sayfası. Ne ve neyini kullanıyorum tamlamaları bulmak için lütfen unutma. Senin bakışın olacak şurası da. Çünkü burası da tamlama kurmadı. 3 ile neyi işaretleyeceğiz? 5'i işaretleyeceğiz. Yeni sorulara yelken açıyoruz hemen seninle.
Numaralanmış cümlelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisi belirtme hali eki almıştır? Mumu, yaprağını, bunu, mevsimleri, beni. Bu sefer bana neyi soruyor? İyelik eki olan i ile belirtme eki olan i'yi soruyor. Yapabilmek için tamlama bulmak zorundasın. Yalancının mumu. Neyin mumu? Yalancının mumu. Tamlama kuranlar her zaman iyeliktir. Kitabın yaprağı. Gel şuraya. Kitabın yaprağı. Ne demiş bana? Belirtme hali eki almamıştır. Ha, çok güzel. Kitabın yaprağı dedim. İyelik eki var. Ama şurada bir tane daha ı var sevgili öğrencim. Bunu ders notunun arasına yazmıştım. Eğer iyelik eki ve belirtme hal eki arka arkaya gelirse ortaya bir tane N harfi girer genellikle. Kaynaştırma harfi girer. I'nı şeklinde görüyorsak şuradaki ilki iyelik ekidir. Kitabın yaprağı dedim. Sonra yaprağını dedim. Şuradaki belirtme hali ekidir. Dolayısıyla bana almamıştır dediği için zaten bir de ben doğru cevabı bulmuş oldum. Ha, ikide neyi görmüş olduk? İyelikle belirtmenin üst üste geldiğini görmüş olduk. Hocam şurası tamlama kurmadığı için zaten belirtmedir. Burası en güzel mevsimler tamlama değil mi hocam? İsim tamlamasına bu çok benziyor. Bunu niye kabul etmiyoruz? Çünkü bu sıfat tamlaması. Bak zaten tamlamaya i ekini dahil edemiyorsun. Nasıl mevsim? En güzel mevsim. Nasıl mevsimler? En güzel mevsimler. Bu neymiş? Bu sıfat tamlamasıymış. Dolayısıyla bu da belirtme hal eki. Bunu da eledim. Şurada da zaten tamlama kurmadığı için eledik. Adana'yı işaretledik. Soruyu ilk başta çözmüşüz. Söylesene sen bana. Tüm şıklar senin için kontrol etmiş oldum. Bir tekrar yapmış olduk. Devam ediyoruz sağ taraftan. Bu parçada numaralı sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bak yine bir karma dil bilgisi sorusu. Karma dil bilgisi sorularının cevabı her zaman çok kolay olur. Mesela bu karma dil bilgisi sorusunun Edirne şıkkı gerçekten zor. Edirne şıkkını bir öğrencinin yapabilme ihtimali neredeyse yok. Ama bunun cevabı çok kolay. Şurada demiş ki birinci sözcük birinci tekil kişi iyelik eki almıştır. Sevgili öğrencim, iyelik eki isim çekim ekidir. Gördün mü yukarıda? İyelik eki neymiş? İsim çekim ekiymiş. Yani neyin üzerine gelmek zorunda? İsmin üzerine gelmek zorunda. Peki demedim sözcüğü isim mi fiil mi? Demek fiil hocam. Yalana dolana dur demedim asla. Ne yazıyor orada? Okuyamadım. Şunu bir sileyim.
Yalana dolana nur demedim asla. Demedim diyor. Yaptığı bir işten bahsediyor. Fiile gelen eklere biz iyelik eki değil ne eki diyeceğiz? Kişi eki diyeceğiz. Üçüncü gün seninle bunu da öğreneceğiz. Dolayısıyla cevap çok basit. Adana'yı işaretledim, geçtim. Tekrar ediyorum, iyelik eki sadece isimlere gelebilir. Ama gel diğer şıklarda seninle birlikte yapalım. Hem çokluk hem durum eki almıştır. Çokluk ekimiz ler eki var. Durum eki olarak da yönelme hal eki kullanılmış. Lütfen hal eklerinin yani diğer ismiyle durum eklerinin isimlerini öğrenin. Örneğin ayrılma durum ekini almıştır diyor. Bunu nasıl kontrol edeceğiz? Ayrılma durum ekinin ne olduğunu buraya yazarak kontrol edeceğiz. O yüzden ders notumuz hiç değilse ilk başlarda yanımızda olacak. Deni almış mı hocam? Almış. Bu da gitti. Bu da gitti. Sıfat fiil eki. Bunu henüz bilmiyorsun. Çok önemli değil. Biz cevabı nerede bulmuştuk? Adana'da bulmuştuk. Sıfat fiil ekleri şimdiden alış. An, ası, mez, ar, dik, e, cekmiş. An, ası derken şurada bir en var gördüğün gibi. Dolayısıyla bunu da eledim. Hem iyelik hem durum eki almıştır. Şurada durum ekimiz e yönelme hal eki. Ama biri sözcüğündeki iyelik ekini senin kavraman biraz zor sevgili öğrencim. Şimdi belgisiz kelimeleri biz zamir yaparken iyelik eki ekleriz. Yani bir sözcüğü belgisiz bir kelimedir. Ya da bir tane daha örnek vereyim sana. Birkaç sözcüğü belgisiz bir kelimedir ve genellikle sıfat olarak kullanılır Türkçe'de. Mesela birkaç insan dediğin zaman bu sayı belirsiz olduğu için biz bunu belgisiz sıfat kabul ederiz. Şimdi bunu biz zamir yapmak istediğimiz zaman birkaç insan yerine insanı sileriz, birkaçı deriz ve şuraya iyelik eki ekleriz. Ama bu daha çok anlamsal bir iyelik ekinden çok tür değiştiren bir iyelik ekidir. Bunu senin öğrenmene çok gerek yok ama belgisiz sözcükler iyelik ekiyle oluşturur diye aklında tutabilirsin. Bu senin seviyen için zor bir şık olur. Devam ediyorum. Numaralanmış dizelerin hangisinde dendan yapım eki görevinde kullanılmıştır? Ya hocam dendan dediğimiz bizim ayrılma hal eki değil mi? Ayrılma hal eki isim çekim eki değil mi? Dendan nasıl yapım eki görevinde kullanılacak? Bak, Türkçe'de benzer eklerden, eş sesli eklerden karşımıza soru her zaman gelebilir. Şimdi biz şu dendanları bir bulalım. Okuldan, yollardan, sevgiden, evden, sudan. Böyle bakarsan senin için hepsi aynı olur. Peki hocam dendan eki çekim eki olmaktan çıkıp nasıl yapım eki oluyor? Dendan eki sıfat yaptığı zaman yapım eki olur sevgili öğrencim. Yani sıfat tamlaması kurduğu zaman. Nasıl sebepler? Sudan sebepler. Dolayısıyla burada su kelimesini sıfata çevirdiği için dan ekini ekleyerek biz bunu yapım eki kabul edebiliriz. Anlamsal olarak çok fazla katkısı yoktur ama ne yapar? Sözcüğün türünü değiştirir. Dolayısıyla bir tanesi sudan sebepler, 1, 2 ve 1, 5 kaldı. 5'e bakalım hemen. Sevgiden bir buket. Nasıl bir buket? Sevgiden bir buket. Dolayısıyla bu da sıfat tamlaması olduğu için bunları ne yapacağım? İşaretleyeceğim. Peki hocam, hal eki olan dendan cümleye ne anlamı katar? Şu, nereden çıkınca? Evden. Hepimiz okuldan sonra, nereden sonra? Okuldan sonra. Nereden geçtin? Bu yollardan geçtin. Ayrılma hal eki nereden sorusuna cevap verir lütfen. Bunu da buraya eklemiş olayım. Hızlıca seninle yeni sayfamıza gidelim. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisinde iyi ekinin görevi diğerlerinden farklıdır? Artık bunu öğrendiğini düşünüyorum. İsim tamlaması kuran var mı diye bir kontrol ediyoruz. İlk yapmamız gereken şey o. Sevinci demiş, ne sevinci diye soruyorum. Yaşama sevinci. Bu ne sorusunu çok kullanacağım. Lütfen, lütfen alış buna. Dolayısıyla buradaki ne oldu şimdi? İyelik eki oldu. Bu kadar basit. Peki hocam topu, bizi, bak bizi zaten tamlama kuramaz, şurada virgül var. Geleni, ne geleni, ne ilişkiyi, ne topu cevap veriyor mu? Vermiyor. Tamlama kurmayanlar belirtmedir. Tamlama kuran nedir? İyelik ekidir diyorum. İşaretliyorum. Üzerinde çok durmuyorum. Bu parçada umum sözcüklerden hangisi belirtme durum eki almıştır? Hocam sopası, tozları, yağı. Bak şunlara niye hiç bakmadım sevgili öğrencim? Yollarında diyor. Zaten bunun aldığı hal eki D'da, yani bulunma hal eki. Dolayısıyla belirtme hal ekini, belirtme durum ekini ne yapamaz? Alamaz. Bunu hemen gittim sildim. Dimağımızın diyor. Bu da ilgi hali. İlgi hal eki almış. Dolayısıyla bu da belirtme alamaz. Belirtme alabilmesi için sonda bir neye ihtiyacımız var? I'ya, i'ye, u'ya, ü'ye ihtiyacımız var. Peki bu üçünü nasıl eleyeceğiz? Tamlama kurup kurmadığına bakacağız. Ne sopası? Süpürge sopası. Dolayısıyla burası iyelik. Ne yağı? Haşhaş yağı. Dolayısıyla burası iyelik. Ama burası ne sorusuna cevap vermez. Topladığı tozlar. Nasıl tozlar? Topladığı tozlar. Hayat yolunda topladığı tozlar diye sıfat tamlaması kurar. Dolayısıyla biz seninle Denizli'yi ne yaparız? İşaretleriz. Belirtme durumunu bul demişti değil mi? Buldum, Denizli'yi işaretledim. Hemen burada yeni bir sorumuz var. Yine aynı I, I, Ü'deki görev bakımından ikişerli eşleştir diyormuş bana bu sefer. Bu soruyu özellikle en sona bıraktım. Bak, her zaman tamlama mı kuracak hocam? Yani her zaman tamlama şeklinde mi soracaklar? ÖSYM genellikle tamlama şeklinde sorar. Ama iyelik ekini tespit etmek için soruyu tamlama dışında bir şekilde de hazırlayabilirler. Şimdi hocam gezi, yazı, kalem, bardak. Bak cümle başında olduğu için bunlar artık tamlama kuramaz. Yani kendinden önce sorabileceğim kelime yok. Bak burada sopası diyor. Ne sopası diyorum. Burada yağı diyor. Ne yağı diyorum.
Ama şurada sorabileceğim yer var mı hocam? Yok. O zaman burada kafayı çalıştıracağız ve şuna dikkat edeceğiz. İyelik ekinin asli görevine döneceğiz. Onun anlamı katan. İyelik eki var mı diye bakacağız. Yani aitlik, sahiplik anlamı katan var mı diye kontrol edeceğiz. Şöyle düşünebiliriz. Hatta onunu da sileyim. Boş verin, kafanızı hiç karıştırmayın. Direkt şöyle düşünebiliriz. Baharda İstanbul'a gezi düzenlenecek. Bu gezi kimin kardeşim? Sahibi var mı? Yok. O zaman buradaki belirtme. Bakın eğer tamlama kurmuyorsa mantığımızı böyle çalıştıracağız. Yazı yazmayı çok sevmişimdir. İyi de kimin bu yazı? Belli değil. Havada. O zaman bu da belirtme hocam. Dur, iki tane belirtme oldu. Bu da belirtme oldu. Şu ikisini eşleştirdik. Devam ediyorum. Kalemi çok kıymetlidir onun. Bu kalem kimin? Onun. Sahibi belliyse o zaman buna iyelik diyorum. Bunun yanına da iyelik yazdım. Bardağı yavaşça yerine koydu. İyi de bardak kimin? Belli değil. Bardak kimin olduğu belli değilse ben ona ne diyeceğim? Belirtme haleki diyeceğim. Peki akşama doğru iyice çenesi düştü. Şurada akşama doğru iyice çenesi düştü. Kimin çenesi düştü? Burada belli bak. Akşama doğru iyice onun çenesi düştü. Çok konuşmaya başladı. Bu da iyelik hocam. Tamam, ne yaptık şimdi bunu? Şu iyelik gitti. Gitti. İkişerli eşleştirdiğinde hangisi dışta kalır? Ha yo. Bak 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 bak. Çok uyanık bir soru hazırlamışlar sevgili öğrencim. Dur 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 siliyorum. O zaman soru yanlış olur değil mi? Gel seninle hemen tekrar bir bakalım. Neredeyse gözümden kaçırıyordum. Bir tane yapım eki eklemişler buraya soruya. Soruyu 3 konuyla birleştirmişler. Helal olsun. Helal olsun, bir an gözümden kaçıyordu. Eşleştirmeye devam. Hocam şu çenenin sahibi belli olduğu için iyelik. Şu kalemin sahibi belli olduğu için iyelik. Şu hocam sahibi belli olmadığı için belirtme. Sahibi belli olmadığı için belirtme. Bunları da eledik. Peki yazı yazmayı çok sevmişimdir. Bak okumamışım ben burayı tam olarak. Yazı yazmayı hep çok sevmişimdir. Yazmaktan yazı oldu hocam. Buradaki ı yapım eki oldu. Helal olsun, güzel soruymuş. Dolayısıyla hemen cevabımızı düzeltiyoruz ve seninle Bursa'yı işaretliyoruz. Peki bakalım başka sorumuz var mı? Başka sorumuz kalmamış. İkinci soru çözümü de bitti. Lütfen videoyu beğenmeyi ama ondan daha da önemlisi hoşça kalmayı unutma. Hoşça kal sevgili.